Merhaba arkadaşlar. Bugün ben, babam ve kardeşim küçük, büyük, orta videosu çektik.
Evet arkadaşlar. Derengil yedi, bitirdi. Bitirmek üzere.
Benim bir tane kaldı.
Şarjımızda, kameramızda bir şey olmuş. O yüzden yeniden taktık hemencik. Deren'den mutlusu yok şu an. Hepsini bitirdi. Alkış.
Deren bitirdi. Alkış Deren.
Herkese birer puan.
Herkese bir daha puan.
Hadi bakalım. Bu sefer ilk önce seçin. Kağıtları dökün.
Ben.
Deren. Umarım Deren'e küçük gelir.
<laughs> Deren büyük gelsin büyük.
Oo.
Aa, bana küçük geldi. Ne geldi? Büyük sanıyorum.
Büyük bana geldi.
Ha, o.
Ortada Deren'e. O zaman yiyeceğimiz geliyor. Evet, hazırladık geldik.
Deren hazır mısın?
Yemeğe başlayabilirsiniz. Göstereyim şöyle. Yaren'inki çok az.
Deren hazır mısın?
Benimki çok az.
Deren hazır mısın? Kim kazanacak?
Hadi yiyoruz. Ben.
İnşallah hadi. Ye.
Artık ilk bitirene puan olsun. Çünkü siz hep yiyorsunuz, Deren yemiyor.
Hemen zaten.
İlk iki bitirene birer puan.
Tamam. Ben bitiririm.
Hadi Deren, hadi Deren. Hadi Deren, hızlı ye. Bir puan al. Babama puan verme.
Deren ikimiz alalım hadi, babam kazanamazsın hadi.
<laughs> Deren yemek için konuşamıyor şu an. Yemeğe uğraşıyor. Hadi Deren.
Hadi de ya.
Bir puan alman lazım.
Tamam benim bitti ya.
Babam kaybetti. Deren ve Yaren'e birer puan. Babama eksi bir puan.
Ha ha ha. Babam kaybediyor Deren, çok kazanalım hadi.
Evet, yine kuramızı...
Çok.
<laughs> Kağıtlar nerede?
Kağıtlar nerede?
Göten karı kızım.
Kağıtlarımız yok. Kağıtlarımızı bulup gelelim. Evet, size kötü bir haberim var. Şimdiki şey çok kötü. Ama çok kötü. Kim büyüğü çekerse yandı.
Ne ki?
Hadi Deren kurayı çek.
Deren dök.
Deren senin küçüğü çekmen lazım. <laughs>
En küçüğü çeken çok şanslı.
Ana. Ne çıktı?
Küçük.
Bana büyük.
Babam gerçekten çok şanslı. Deren orta.
Orta.
Ya of ya, ne yiyeceğiz şimdi?
Bakalım. Deren korkuyor musun?
Ben korkuyorum.
Hadi getiriyorum.
Bir de bana büyük geldi.
Ben korkmuyorum. Ben her şeyi yerim.
Getiriyorum hadi. Evet arkadaşlar. Kek ve acı biber. Bence gerçekten iğrenç. Başladık.
Kekini yesek acı biberini yemesek.
Olmaz. Puan kaybedersin.
Tamam kaybet.
Baba ilk sen ye. Acıysa yemeyeceğim. Acı mı?
Çok acı.
Vallahi mı?
Deren boyunda biber koymadık.
Acı mı?
Daha küçük çünkü midesine zarar verebilir.
Yeme.
Yemezsen eksi bir puan olacak. Bu son turdu. Ona göre puanları hesaplayacağız.
Ya benim hiç yiyesim gelmedi şu an.
Bir küçük ısırık al. Acıysa yeme.
Acı.
Tamam mı?
O zaman eksi 1 puan aldı.
Eksi puan aldım.
Deren ve babama artı 1. Deren 7. Deren. Woo! Aferin Deren'ime.
Ama ben de kek yedim.
Sayılmaz maalesef.
<laughs> Peki.
<laughs> Sayılmaz.
<laughs> Sayılmaz.
Yaren'e eksi 1. Deren'le babama artı 1 puan. Puanları hesaplayıp ve masanın üstünü toplayıp gelelim.
Yazsana ya kızım kendine eksi.
Tamam ya.
<laughs> Kendisine eksiği yazamıyor.
Size birdi değil mi?
Güzel.
Oha ya ama.
Bir şey yaptı birisi.
Hı hı.
Hadi hesaplayıp gelelim ve tabakları kaldıralım.
Hesap
Evet, kazananlarımız üçü de 6 puanla berabere kaldı.
Deren.
Hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi yarıştınız.
Deren küçük olduğu için Deren bir.
Evet, Deren'e popit hediyesi alacağız. Onu diğer videolarında gösteririz, değil mi?
Dondurma. Dondurma yiyecek bugün hediye olarak.
Değil mi Deren?
Dondurma yiyeceksin değil mi Deren?
Evet, dondurma yiyecek.
Deren hangi renk popit istiyorsun?
No. Hayır.
Pembe.
Pembe.
Tamam, pembe bulamazsak mor alırız. Çünkü en istediği renk mor. Tamam mı?
Tamam.
Evet, arkadaşlarına veda et. Arkadaşlar görüşürüz de.
Arkadaşlarına veda et. Görüşürüz arkadaş.
Görüşürüz.
Like.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atın ve beğenin.
Abone olmayı unutmayın.
Aha davul çaldı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Diğer videolarda görüşürüz.